Herkese yeniden merhabalar sevgili izleyicilerim. Whimsy Challenge'ın finalden önceki bölümündeyiz ve yanlış hesaplamadıysam yani şu an gidişata göre finalden önceki bölüm olacak. Evet, umarım bunu başarabiliriz. Bu aralar serilere final yapıyorum. Bu harika bir şey benim için. Basil hamile ve kendisi bir teen. Bu arada oyunu başlatayım. Hatta biz bu olaylar neticesinde Ruby'nin doğum gününü yapamadık. Ee, ve ben de kamera arkasında Ruby'nin doğum gününü yaptım ve o artık bir teen. Düzenledim, böyle çok tatlı bir kız oldu Ruby. Ee, bu bölüm muhtemelen Basil'ın işte hamilelik süreci, ultrason muhtemelen doğuracaktır ve bunlarla ilgileneceğiz ve tabii ki de Clover'ın diğer işte trait'lerini falan da ilerletmemiz lazım. Çünkü artık sonlara doğru yaklaştığımız için bunları fulllememiz gerekiyor. Bu bölüm güzel, eğlenceli bir bölüm olacakmış gibi hissediyorum. Bakalım başımıza <laughs> neler gelecek. Şimdi tabii kızımız şey oldu ya, hani artık bir teen olduğu için ben böyle birazcık odasında da düzenlemeler yaptım. Şöyle bir göstereyim, paramız da azalmışım fark ettim. Önceki bölümde yedi binlerdeydi, bine kadar düşmüş. Neyse ki paraya çok fazla şu an ihtiyacımız yok. Böyle odasını gördüğünüz gibi düzenledim. Hatta e, challenge gereği zaten hani aile işte fotoğrafların olduğu bir köşe olması lazım ya. Üst katta o tarz bir köşemiz var. Ekstradan işte Ruby'nin böyle teen halinde fotoğraflarını çektim. Çok tatlı bir kız oldu. Ve şurada da işte fotoğrafı var yine Clover'la birlikte şöyle fotoğrafını çektim. Bir şeyler yesek iyi olacak. Aa, şey varmış. Hasat festivali var. Yani bence buna gerek yok şu an. Bir de bunun için üzülecekler ama <laughs> yapacak bir şey yok. Basil tabii üzgün. Beklemediği bir hamilelik yaşıyor. İkinci evresinde böyle bir şeyi gerçekten istemiyordu, beklemiyordu. Ee, ve çocukla, hamilelikle nasıl baş edecek? Şu an o da tabii ki de onun için büyük bir sorun. Belki böyle okuldaki aktivitelere kendini yakın hissetmen seni mutlu edecektir. Kızımın yüzde, üzerinde, yüzerinde nedir ya? <laughs> ee, Rosalie uyanmış. Onu da yukarıya götürebiliriz. Hadi bakalım Ruby. Bizim için burada yardım edersen güzel olacak. Yemek... Ee, ne oluyor acaba? Tamam. Yalnız bizim yemek yapmamız lazım. Hani bir kahvaltıdır falan, ne bileyim. İşte gelsinler burada bir şeyler hazırlasınlar. İstenmeyen hamilelik. Artık geri dönüş yok. Yakında bebek doğacak. Bunu durdurmayı düşünmek için artık çok geç. Basil'ın bunu şimdi yapması ve yeni bir bebeğin ebeveyni olması gerekiyor. Her şeyin nasıl yürümesini sağlayacağını kim bilebilir? Annelik endişesi. Genç hamilelikte annelik endişesi olan bir durum ve kendini gergin hissediyor. Basil'ın hamilelikle ilgili ne hissettiği önemli değil. Hamile bir genç olmak ucubelerden payını yeterince alıyor. Okul konusunda ne yapacak? Bebeğe nasıl bakılacak? Gerekli tüm parayı nereden bulacak? Herkesin yargısıyla nasıl başa çıkabilir? Endişelerin listesi uzayıp gidiyor. Bugün artık Melissa ile birlikte buluşmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Hatta Melissa ile gitsin, her şeyi konuşsun.
Çünkü uzun zamandır dediğim gibi onu görmüyoruz. Birazcık da onun gerginliği var bence üzerinde. Bak ya, gitmiş kendine orada yemek. Ben burada güzel güzel kahvaltı hazırlıyorum. İşte ne bileyim yumurtadır <laughs> falan, proteinsel şeyler yapıyorum. Oradan hot dogları götürüyor Ruby'cim. Hava da biraz tabii soğuk olduğu için kendisi böyle kıyafetlerini değiştirdi. Tamam, onu yemek istiyorsan yiyebilirsin. Buraya, ee, buraya koymamalısın. Okul ne kadar saçma bir yer falan dedi herhalde, orada okuyamadım tamam mı? Ya bunu buraya koyma. Ah be. Tamam, herkes buradan alsın o zaman. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bence e, bir ultrasona gidebiliriz bu arada. Şunu bir temizleyebilir misin? Bugün okul var mı? sekizde okul var. Okula geç mi kaldık? Artık yani okula gitmek bile <laughs> istemiyor. Bugün okula gitmeyelim çünkü işimiz var. Maalesef. Zaten gidemiyoruz. Performansı falan da düştü. Maalesef ki böyle şeyler yaşanıyor. Bugün okula gitmiyoruz dediğim gibi. Sadece Ruby okula gidecek eğer gidiyorsa, ki bilmiyorum gidip gitmediğini. Ruby gidiyorsun, okula geç kalmışsın. Oho yani <laughs> hiç zannetmiyorum. Çok da iyi bir performans sergilemedik ilk günden. Neyse tamam, hadi gitsin. Arkadaş edinsin. Okulun ilk günü bence. Arkadaş edinebilir. Hala hamileliğinin gerginliği var üzerinde. Ultrasona gidip belki bebeğin cinsiyetini de öğrenebiliriz. Ama önce şu işlerimizi halledelim. Daha sonra gidelim. Bakalım çocuğum sen ne yapıyorsun? Uykun mu var? Gel bakayım şurada biraz e, neple. Bir duş falan mı alsam? Bu ne gerginlik. Clover bence şurada pratik debate yapsın. Etrafta eğer çöp falan yoksa. Bunları buzdolabına koyuyorum. Aa dur dur, kedilerimiz. Kedilerimizle ilgilen. Süper. Temizlikçi hanımefendi geldi. Ee, ve burada biz gidene kadar pratik debate yapabilirsin. Bunun için kütüphaneye gideceğim bu arada. <laughs> Gelip artık şu tuvaletini yap. Hamilelik çok fazla gergin geçiyor. Kesinlikle Melisa'ya ihtiyacı var. Evet, mutsuz. Aramaları açmıyor. Neyse ya, bence gidelim. Şimdi bir saniye. Oo, mis hava. <laughs> Şuraya gel. Buraya gelebilir misin? Gerçekçi doğum modu var biliyorsunuz ki. Normalde de zaten serilerde kullanıyorum ben onu. Hatta burada birinci jenerasyonda da kullanmıştım. Onu kullanacağız tekrar ve bence ultrason için hastaneye gidebiliriz ilk olarak. Gidelim. Bebek sağlıklı mı? İşte cinsiyet vesaire bilmiyorum şu an ama. Şuradan arıyorsun.
Buradan ultrasonu seçiyorum. Ve hastaneye geldik. Şimdi ultrason için hazırlık yapacağız. Ee, öncelikle senin diğer bir kışlık kıyafetin vardı. Onu hemen giydirmek istiyorum. Dur bakalım nasıl yapacağız ki? Buradaki arkadaşlardan yardım alabiliyoruz galiba.
Dasine Pamfarba.
Ee, yok hayır tamam dur. Anladım şimdi. Ee, şuradan herkes bir bu tarafa doğru gelsin. Burası çok büyük bir hastane. <laughs> Özel hastaneye geldik ya. Al işte bir ton para harcayacağız şimdi. Neyse şuraya gel. Ee, ultrason için bu arkadaş mesela bakabilir. Bu ultrason taraması sırasında bebeğinizin cinsiyetini öğrenmek ister misiniz? Hayır, sürpriz olsun istiyorum. Evet, lütfen. Bence evet, lütfen diyelim. Clover sen de gelebilir misin? Zaten yeterince gerginiz. Basil nereye gittin? He tamam, pardon. Doktora söyleyecek. Evet, şimdi bebeğin cinsiyetini öğreneceğiz ve sağlık durumuna bakacağız. Umarım her şey yolundadır. Ve başlıyoruz.
Yinabi, Amphora, Travik Bashen, Simonis Arrow.
Çok heyecanlı. <laughs>
Uh, huh.
Evet, sağlık durumu gayet iyi. Bak şurada bebeğin görünüyor diyor.
Dolphus Revu. Yeah.
Aha.
Yeah.
Çok güzel bir mod bu arada. Ya bayağı gerçekçi ve her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir mod olduğunu düşünüyorum.
Garnibula.
Ve sürekli güncelleniyor olması da ayrı bir güzel.
Oh, Sharuna Zenis.
Evet, harika.
Rasa.
Huh.
<laughs> Shippy Repsi.
Stevie J.
Şimdi bir çocuğu falan görünce bir sevindi, kendine geldi ama umarım bu uzun bir şekilde devam eder.
Ah. Ah. Bofano. Dawi. Prabara.
<laughs> Ne? Kız bebek mi? <laughs> Sağlıklı bir kız bebeğin olacak diyor.
Sakalawana.
Tebrik ederim diyor.
Dimple Bronze. Shola Posada.
Aa. Ya kız çocuk. Ultrason sonucu. Ne kadar da mutlu bir kız. Hemen eve gidip yüzümüze bir maske yapsak iyi olacak. Gergin yani şu son zamanlarda hayatının en tuhaf zamanlarını yaşadığını düşünüyorum. Harika.
Ooks.
Yeni bir kız bebek.
Zombo Kiba.
<laughs> Şimdi kaç tane çocuk oldu?
Vubatube. Lava Gooey.
Üç tane, iki tane gerçi tamam daha var. E, buna evet diyorum. Ah be.
Uh-huh.
Birazcık bir şeyler mi yesek? Ah evet süper, burada bir yer varmış. Her, gelsinler bakalım buraya. Atıştırmalık bir şeyler alalım. Yani açıkçası kız bebek düşünmüyordum. Ama güzel oldu. Ve bebeğimizin cinsiyetini de öğrendik. Aslında şu an her şey yolunda gidiyor. Sadece psikolojik olarak bu durumu kaldırıp kaldıramayacağından emin değilim. Basil'ın Evet, abla, ablası her zaman onun yanında olacağı için bu şekilde tepkisini de gösteriyor. Yani olumlu bir şekilde tepkisini de gösteriyor. Yakın bir zamanda doğum gerçekleşecek. Tekrar hastaneye geleceğiz. Bura, burada birlikte olacağız. Burada bir şeyler de yedikten sonra bence artık eve gidebiliriz. Yoruldu. Bence bu seride çok ilginç <laughs> şeyler, çok ilginç şeyler olmaya başladı. Güzel ilerliyor. Değişik bir hikayesi oluşmaya başladı. Yani seri çok değişik bir şekilde ilerlemeye başladı. Bakalım neler olacak. Yani bakalım kızların başına neler gelecek. Kızları aldım ve kütüphaneye geldim.
Neeb!
Hem onlar burada bir şeyler okurlar.
Chesquin Conqueroo Uvanoi!
Ne bileyim, Ruby işte ödevleriyle ilgili çalışmalar yapar diye düşündüm.
Huh? Lavo. Borhe. Here.
Ee, Basil eve gitti.
Filthy Mitlid.
Kendisinin kesinlikle dinlenme ihtiyacı var.
Keezer.
<laughs> Ve biz de burada pratik debate yapıyoruz.
Hansel Uchil. Gamisha Abani.
Güzel kızım Clover.
Dua Boshno Abani.
Artık şunda bir onuncu seviyeye gel ya lütfen.
Varo. Kinaba. Neeb. Samuni.
Rosalie, nereye oturmayı düşünüyorsun?
Tuberoy.
Ders çalışması için kütüphaneye getirmiştir. <laughs> Ve kızım. <laughs>
Bingaba.
Yani herhalde oyuncu olmak istiyor.
Gamisha Rinshu. Murafar.
Ya Rosalie ne kadar mutlu bir şekilde izliyor annesini.
Sabina Wa. Nibnub. Pombira Lu. Libs Bransel.
Yalnız bu işte bayağı bir ilerledik.
Nemo. Neeb.
<laughs> Bunu söylemeliyim.
Cheskin Conqueroo Uvanoi.
Güzel güzel.
Huh?
yüzde otuz olmuşuz.
Pula.
Bir otuz beş falan olsun da öyle eve gidelim.
Zumpus. Loralta Gita.
Ya da kızlarla birlikte parka da gidebiliriz.
Yoyim. Barbamul.
Hatta bu yakında bir yerde park vardı. Hmm, neredeydi? Ya da keşfetmediğimiz bir yere de gidebiliriz. Mesela buraya da gelebiliriz. Evet ya, akşam yemeğini burada mı yesek? Hatta Basil de gelsin. Zaten üzgün. <laughs> Tamam, herkes buraya gelsin. Evet Ruby, aferin sana.
Boy Bafala Yadim.
Çalış kızım.
Urabao.
Boy Vigranoy.
Florzoy. Lefty.
Bak para düşünüyor.
Boshin.
<laughs>
Barnaka Yishna.
Yishona Zarspa.
Glippa.
Pensif Babris.
Arfanaya. Gamisha Abani.
Tamam tamam gel. Sen de acıkmaya başladın.
Dua Boshno Abani.
Neredeydik? Hemen e, bir şeyler yiyeceğimiz yere gidelim ve sen de buraya gel. Bir ailece burada bir keyif yapalım bence. Bu tatlı kızımı teleport yapacağım. Oradan buraya yürüyene kadar bin yıl geçer. <gasps> Ya! <laughs> Rosalie'yi göremememin sebebine bakın. Ne? Ne alaka? <laughs> Ay, aman Allah'ım. Reset. Herkes bir gruba dahil olsun, gelsin buraya. Bak yine altını değiştirmem gerekecek seni. Şöyle kızlar bir ailece yemek yesinler. Toddler'ın <laughs> altı evet temizlenmesi lazım.
Alfonso Arfanaya?
Şöyle altını değiştirelim. Ne kadar güzel yemek yaptık. Yiyebilir misiniz?
Subalios.
Basil'a bir konuşalım. Her zaman onun yanında olacağımızı söyleyelim. Ona güzel, eğlenceli şeyler anlatalım. Buna bence ihtiyacı var.
Saba.
Ee, Ruby bayağı bir yanındaymış gibi hissediyorum. Yani Ruby gerçekten bu konuda onu her zaman destekleyecekmiş bir havasında şu an için.
Oh.
İşte görüyor musunuz, kızım teen olmasına rağmen ne kadar da anlayışlı ve düşünceli ve olgun konuşan <laughs> biri.
Four.
Kardeşin altını değiştirir misin?
So, foo, narb!
Yalnız kimse yemekten yemiyor. <laughs> Ya.
Ah!
Ha, sadece su içmek istemiş. Neyse tamam, gel. Yorucu bir günün ardından günümüzü güzel bir şekilde tamamladık. Hem kütüphanede debate çalışmış olduk hem de işte ultrasona gittik. Yani gerçekten bir sürü şey yaptık. Ama artık eve gitme zamanı. Çünkü kızlar çok yoruldu. Artık eve gidelim. Bakalım yarın bizi neler bekliyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Bence artık doğum seçeneğine gelelim. Hani nasıl bir doğum yapacak? Normal mi? Sezaryen mi? Evde mi? Ee, işte suda doğum mu? <laughs> Yani bence bunları bir seçmemiz lazım. Yeni telefonda ben hiçbir şey bulamıyorum da. E. Heh, tamam buldum. Buradan arıyoruz. Siz ve bebeğiniz için doğru doğum yöntemini seçmek çok korkutucu bir iş olabilir. Çok farklı seçenekler var. Tıbbi jargonda kaybolmak ve sayısız doğum uygulamasıyla karıştırılmak kolay olabilir. Hangi yöntemi düşünüyorsun? Boş ver, ameliyat makinesi, doğal doğum, sezaryen, evde doğum ve ultrason. Şimdi ben önceden e, ne yapmıştım? Normal doğum yapmıştık galiba bir kere. Sezaryen hiç yapmadık. Makine olayını da yapmadık. Belki o oyunun kendi şeyi mi acaba? O da olabilir, bilemiyorum. Ee, evde suda doğum yapmayacağım. Ya sezaryenle normal doğum arasında gidip geliyorum. Bence normal doğum olsun. Şey yapardım da neyse ya, bence Basil genç, <laughs> normal doğum olsun. Evet, stresten kızın suratında sivilce izleri kaldı. Tıbbi müdahale şart. Şimdi şu bir uyansın. Hemen iki dakika bunu yapmam lazım. Buraya gel.
Oh. Kids.
Doğumda hani bizim yanımızda olacak ya, onu seçmem gerekiyor da. Acaba nereden? Yani nereden seçeceğim? Ya bir seçenek çıkması lazım ama ben onu nedense göremiyorum.
Ba. Azumi Sneechy.
Ama bu kadar şeyin içinde ben nasıl bulacağım? Ya nerede? Yok, gerçekten bulamadım. Miss Kitty! Aynı oldunuz. Kedilerimden bir tanesini tekrar bir sahiplendirsem fena olmayacak. Çünkü çok fazla kalabalık olmaya başladık evde. Bu arada şuradaki size fotoğraf köşemizi göstereyim. Ruby'nin e, teen halindeki fotoğraflarını da ekledim. Böyle gittikçe bu köşe büyümeye başladı.
Really?
Çok güzel görünüyor. <laughs> Şimdi bir saniye bekliyordum. Simlerin uyanmasını bekliyordum. Hani sabah olsun diye. Gecenin köründe <laughs> şimdi evde üç tane kedi var ya, bakar mısınız bak. Nasıl miyavlıyorlar.
<laughs> Bu ne? Bu ne böyle? Şaka gibi. <laughs> Ay çok saçma. Çok tatlılar ya. Delirdim. Şu an delirdim. <laughs> Ve erkenden uyandık. Melisa'yı arıyoruz ama asla ama asla cevap vermiyor bize. Şu an ne yapacağını kesinlikle bilmiyor.
Cool.
Aynada kendine bakıyor. Nasıl göründüğüne. Diyor ki baya baya karnım büyüdü. Bu arada e, seviye olarak üçüncü seviyeye kadar geldi. Yani her an doğurabilir. Karnı da gördüğünüz gibi baya bir şişti.
Noba Denka.
Şu an kendine gerçekten inanamıyor. Bu olanlara inanamıyor. Melisa'yı arıyor ve asla cevap <laughs> vermiyor. Kızım ya tatlış.
Uh-huh.
Aa diyor bir güzel duruyor ya, fena <laughs> değil. Şöyle üzerini değiştirelim de tam olarak karnı görsün. Bu arada bir şeyi fark ettim, şu detayı. Bakar mısınız karnında çatlaklar belli olmaya başlamış. Oo. Çok iyi, çok gerçekçi yani, çok güzel. Bu da yine harika modun ayrıntılarından bir tanesi. İşte görüyorsunuz.
Uh.
Tamam gel hadi. Hemen şurada tuvaletimiz var. Ee, diş, yine akne şey yapacağım. Dişlerini fırçalasın. Şurada kollarını falan alsın bence. Vücudunun önümüzdeki aylarda ne kadar değişeceğini ve bir zamanlar hissettiği kontrol duygusunu yeniden kazanıp kazanamayacağını merak etmekten kendini alamıyor. Birdenbire bir bulantı dalgası onu yıkar ve Basil aynadan uzaklaşır ve tüm bunların ortadan kalkmasını ister. Yay! Gece harika bir şehir eğlencesi. <laughs> Buna katılabilecek miyiz bilemiyorum. Şimdi saat altı. Ee, hava bayağı bir bulutlu. Bugün hava neden böyle? <gasps> Bugün tuhaf bir gün. Karanlık. Bu bizim kedi değil mi ya? Şurada bir şey koşuyor. Pardon, kuşmuş. Evet, pardon. <laughs> Sadece bir kuş. Evet, herkes bir uyansın. Bir kalkalım işte, ne bileyim kahvaltıdır falan. Ee, bunları yapalım. Kedilerimiz burada. Bunları temizlemem lazım. Basil. <laughs> Basil bacaklarını alıyor. O bir yenilendi. Uzun zamandır bunu yapmamızı bekliyormuş herhalde. <laughs> Bunları temizlemede bize yardım edersen o kadar mutlu olacağım ki. Yani uzun zamandır e, serilerde bu kadar kalabalık bir haneyle oynamamıştım. O yüzden hiçbir şey yetişemiyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Hadi bakalım şunu temizle. <laughs> Ne yapacağım ben de bu? Dur bakayım sen ne oldu? Ruby. Ruby okula gideceksin. E, debate çalışsak ya keşke. Artık debate çalışmaktan da şey oldum. Ya kedicik, bakar mısınız ne yaptığını? <gasps> Oha! <laughs> Ne yapmış böyle?
Yuh! Bak ya. Ya sen ne yaptın? Burayı nasıl? <laughs> altmış bir sürü.
Ooh. Ah.
Gel buraya. Ben kızmam lazım. Ne yaptın?
Sanzibi Kumar.
Asla bir daha yapmıyorsun. Bak şimdi gitti oraya başladı ya. Ben kızıyorum, o hala yapmaya devam ediyor.
On Chibi Mifwa.
Bak kedicik, ne yapıyorsun dedim sana.
Galgaba.
Gel otur buraya, gel buraya. Neyse hadi şurayı bir fixleyelim de bu nedir ya, yeri mahvetmişler.
Lekan.
Tamam, Ruby okula gidiyor. Biz e, işi evden yapalım. Bugün sen yine evde olacaksın. Ve evet sen de. Şimdi. Orada bir şey mi bozulmuş? Oho. <laughs> Dur bakayım ben seni bir yıkayayım Rosalie, gel. Harika bir kahvaltı eşliğinde. Şunu da neyse artık para vereyim buna, iki yüz doksan. Bu şekilde bütün param bitecek.
Oh,
Şey yapalım ya. Gerçi hava karanlık. Hamile bir şekilde fotoğrafını çekecektim ama hava karanlık olduğu için pek de bir şey yapamıyoruz. Sen tekrar şuraları bir temizler misin? Şunu da bir fixleyelim. Evet, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Basil. Hey, bebek geliyor. Ve şimdi tam zamanı bebek için. Karnındaki çatlaklara bakar mısınız? Ne kadar da belirginleşti. Uh-oh. <laughs> Evet, şu an bebek geldiği için herkes şu an gergin ve gitmemiz lazım. Hadi hemen gidiyoruz. Farkındayım. Hemen doğurman lazım. Ve hastaneye geldik. Şimdi hemen doğuma gidiyoruz. Kendisi bayağı bir gergin, mutsuz. Ablasıyla birlikte buraya geldi. Ee, ilk önce normal doğumu seçmiştik ama bir saniye neredeydi? Şurada egzersiz yapmamız lazım. Gel bakalım şurada bir egzersiz yap da üzerini keşke bir değiştirseydik ya. Neden hastane kıyafetini giymedi ki? Bu beni üzer. <laughs> Dur şey yapalım. Tamam, sen orada egzersiz yap. Ee, Clover. Clover gel buraya. Bir doktor bize bakabilir mi acaba? Neredeydi? Şurası. Hayır, hayır pardon, burası değil. Ee, gel bakalım. Tekrar bizim doktorumuz baksın. Bir iğne falan vursun, duruma baksın. Aa, Greta bizi arıyor. Muhtemelen doğum için arıyordur. Doktor hemen bize bakman lazım.
Uzarza. Uh, Sajembo Karu.
İğne mi vuracak, ne yapacak artık? Clover buraya gel.
Uh-huh.
Sanırım on santim kadar açılma olması gerekiyor. Hala iki mi? <laughs> Ağlamak istiyorum, çok az. <gasps> Melisa!
Hey, Melissa gelmiş. Aa, Melissa bizi yalnız bırakmamış ve bize gelmiş. O zaman masaj için bize yardım etsin.
Dimas.
Ah be.
Warma.
Ah Phoebe. İyi ki bir çocuk bir doğuruyor, herkes aradı.
Yebony.
Eminim ki şu an ne kadar mutlusun. Melissa sonunda geldi. Günlerdir bizimle görüşmüyordu, konuşmuyordu. Yani şu an çok şaşırdık. Geldiği için teşekkür ediyor ve şu an onu yalnız bırakmadığı için çok mutlu.
Oliver Joy.
Her ne yaşanmış olsa da yalnız bırakmak istemedi.
No? So much.
Evet, hadi gel bakalım, egzersiz için yardım et.
Uh-huh. Lumbe.
Ah be. Yaşanılan olayı duyduğu için e, görmek istemiyordu.
Wimba. Oh.
Ama şimdi en önemli zamanında onu yalnız bırakmadı ve onunla birlikte hastaneye geldi. Belki de ona sürpriz yaptı.
Mm, Benefi.
Şu an Basil, ne hissettiğini bilmiyorsun, farkındayım.
Bente. Oh, Frieza. Muma. Eh, Mackinac.
Çok zor zamanlar yaşıyorsun. Tamam, şurada neple.
Crab.
Gel gel burada neple. Şunu biraz çalışalım. Ee, sonra bence doktora tekrar şey söyleyelim. Gelip işte iğne falan vursun. Melissa nereye gitti bu arada?
Goo.
Şu sit together diyelim de. Hayır, gitmiş bile. <laughs> Neyse dur, tekrar gelecek. Şu an bütün arkadaşlarımıza söylüyor. Onlar da gelmek istediler. Gelmek isteyen olursa hastanedeyiz diye belirttik. Ve bekliyoruz hala. Hala bekliyoruz. Heyecanlı bir şekilde. Birazdan gidip tekrar doktora danışacak. Ne kadar açılma olup olmadığını... Oo, herkes geliyor. <laughs> Bizim diğer doktor nerede bu arada?
Bubinib. Philibot Jabina.
Belki de sadece doğuma mı girecek?
Watanabe.
Bu kadar. Tamam, hiçbir şey yok, bitti.
Kiboy.
Tamam, bitti. Peki ne kadar açılma var? Doktor bey. Evet, doktor bey tekrar geldi.
Zarza.
Şimdi bir bakacak.
Sajembo Karu.
Umarım böyle bir sekiz dokuz falan olmuştur.
Huh. Rabab.
Evet doktor bey, ne diyor, ne diyorsunuz bu konuda?
Ankoya Fluviach.
beş mi? Ağlamak istiyorum. Hadi tekrar egzersiz. Hey, herkes hoş geldi. Melissa. Ya bebeğinin fotoğrafını gösterdi. Ultrason fotoğrafını. Bu haber bizi sevindirebilir.
Oh.
<laughs> Neye şaşırıyorsun? Bak ya, gelmiş kıyafetleriyle. Tamam, herkes tekrar bir buraya gelebilir mi? Martin çocuğum düşünmüş ve gelmiş. Ya Ruby <laughs> dans ediyor. Tekrar bir egzersiz yapalım. Burada Melissa nereye gittin acaba? Heh, buradaymış. <laughs> Bu nasıl ortam? Biz burada neler yaşıyoruz, bunlar ne yapıyor? Şimdi artık bebek için hazırız. Doğuma geldik. Birazdan çocuğumuz doğacak. Çok heyecanlı. Sen de gel. Ee, herkes gelsin bakalım, burada beklesin. Ay çok heyecanlı.
Sembro Yibara?
Elfris Blorensiwan.
Sonunda çocuk doğuyor.
Hmm. Watini Pashanito.
Çok karışık olaylardan sonra.
Uh-huh.
<laughs> Suratındaki ifadeye bakar mısınız?
Borg! Yibs!
Rubin neredesin?
Tombo Yibakoi?
Clover neredesin? Buraya gelin.
Shimpu. Uniata Bursh.
Evet, doktor bey her şeyin şu an iyi olduğunu söylüyor.
Benu.
Hadi bebiş, neredesin?
Jinku.
Ve <gasps> geldi. Evet.
Oh.
Animasyonlar çok iyi değil mi ya?
Tantrin Yipsum.
Hii, işte.
Even a sh... Ah, Quexenos.
Hey, hoş geldin.
Boinza.
Oskana.
Amuko.
Merhaba küçük tatlı kızım. Ve bu beklenmeyen gebelik sonrasında Basil'ın kızı dünyaya geldi. Bütün arkadaşları yanındaydı, ablası yanındaydı. Hatta hiç beklemediği bir şekilde Melissa da geldi. O yüzden kendisi şu an için mutlu ama bakalım bununla baş edebilecek mi? Şu an için bilmiyoruz. Çocuğumuz da doğduğuna göre artık bölümü burada bitirebilirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.